Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve çok sağlıklısınızdır. Bugün ne yapıyoruz? Ateş burçlarının fallarına bakıyoruz. Öncelikle kartlardan bakacağız, daha sonra da kahve falına bakacağız. Bu arada yorumlarda belirtebilirsiniz. Önce kart mı istiyorsunuz, kahve mi istiyorsunuz? Bu şekilde interaktif ilerleyebiliriz. Fala başlamadan önce ne yapıyorum? Bir duyuru yapıyorum. Beni takip ettiğinize dair, abone olduğunuza dair aşağıda yazmış olduğum Instagram adresinden bir ekran görüntüsü göndermeniz halinde bir sorunuza 3 tane kart açıp yorumluyorum sevgili arkadaşlar. Ve yorumunu en çok beğendiğim, bugünden itibaren başlıyorum. Bugünden itibaren yorumunu en çok beğendiğim bir takipçime bir haftanın sonunda kahve falı hediye ediyorum. Çekiliş bir fal olmuş olacak. Ama tabii yorumunu en çok beğendiğim takipçime yorumlarınıza yanıt olarak yazacağım. Hani bana Instagram'dan ulaşım sağlayın diye. Bunu da söylemiş olayım. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum ve bunun akabinde de hemen kartlarımızı açmaya başlayalım. Umarım çok iyisinizdir ve güzel geçiyordur zamanlarınız. Zamanlı zamansıza niyet ediyoruz. Zamanlı zamansız bir şekilde bu video karşınıza ne zaman çıkarsa o zaman sizi yakalasın, halinizi anlatsın ve size güzel bir fikir versin, rehberlik etsin diye niyetimizi ediyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, bugün yine benim sakarlığım üstünde kartlarımı karıştıramıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, yorumlarda yine önerilerinizi belirtebilirsiniz tabii ki. Önerileriniz doğrultusunda çok daha faydalı açılımlar yapabilirim. Böyle buna inanıyorum. Sizlerin neye ihtiyacı varsa, ne istiyorsanız o şekilde açılımlar yapabiliriz. Bu arada Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Orada da deste seçler yapıyorum. Yine ihtiyaca yönelik, yine karşımdaki insanların mesela hangi konuda deste seç yapmamı isterlerse o konuda deste seçler yapıyorum. Bunu da söyleyeyim sizlere. Ve kartlarımızı karmaya devam ediyoruz. Şöyle güzel bir açılım olsun. Ateş burçları ne durumda, ilerleyen zamanlarda neler yaşayacaklar? Kartlarımız bize anlatsın. İlişki, aşk, kariyer, neyse halimiz o çıksın.
Hemen güzelce açılımımızı yapalım. Aşk kartlarından da seçeceğim. Ama onu açılımın en sonunda seçeceğim sevgili dostlarım. Onun akabinde sonrasında da kahve falına geçiş yapacağız sevgili arkadaşlar. Öncelikle ateş burçları, yeni bir vizyon kazandığınız bir dönemde olabilirsiniz. Huzura ihtiyacınızın olduğu, huzurlu bir yaşama ihtiyacınız olduğu bir dönemde olabilirsiniz. Parasal anlamda gerçekten önemli atılımlar yapmak üzere olabilirsiniz. Ancak bir size gelecek olan bir miras, bir hediye vesaire bu tarz bir şey varsa bu konuda da bir haber alma durumunuz söz konusu sevgili ateş burçları. Yani bir dönüşüm tamamlamak üzeresiniz ve dönüşümünüzün sizin hayatınızda çok önemli şeyler yaşatacağını düşünüyorum açıkçası. Hemen kartlarımızı açmayı tamamladığımıza göre tam olarak yorumlamaya başlayabilirim. Şimdi şöyle, hayatınızda bir mücadele dönemindesiniz. Mücadele etmeye başlamışsınız ve mücadeleyle alakalı da güven duymadığınız herhangi bir şeyin içine girmek istemiyorsunuz. Öncelikle bu yeni bir vizyon kazanmak, yeni bir bakış açısıyla birlikte güvendiğiniz bir arkadaşınızla birlikte de olabilir. Herhangi bir kişiyle birlikte ortak bir iş kurmak gibi bir planınız olabilir. Bununla alakalı da amacınız tamamıyla maddi olarak ciddi anlamda büyük bir kazanç sağlamak diyebilirim. Bu kazancı sağlayabilecek misiniz diye sorduğumda tılsım ası geldi sevgili dostlar. Yani aslında bu kazanç sizin için çok önemli iyileştirmeler yapacak, çok önemli yenilikler sağlayacak olan bir durum söz konusu olacak. Kılıç ası ve savaşmak kartı bir arada geldi. Ve siz aslında bu savaştan galip bir şekilde ayrılacaksınız. Eğer ki bu savaşı gerçekten veriyorsanız, hayatınızda maddi anlamda bir yenilik istiyorsanız bununla alakalı önemli bir atılım gerçekleştireceksiniz. Ancak gerçekten hani bazı noktalarda şöyle şeyler yaşanabilir. Yani kendinizi tükenmiş hissedebilirsiniz. Kendinizi yorulmuş hissedebilirsiniz. Bununla alakalı da birazcık maddi kayıplar yaşayabilirsiniz. Yani işinizin ilerleyen zamanlarında yine böyle hani tükenmişlikten kaynaklı ya da salıvermişlikten kaynaklı zaten çok iyi gidiyor işler, zaten çok güzel gidiyor ya da şu an yaşıyor olabilirsiniz. Bir dönüşüm söz konusu, yeni bir fikirle ortaya çıkmak gibi bir durum söz konusu. Yeni vizyon kartıyla birlikte de aynı zamanda.
Hayatınızda önemli bir dönüşümün sağlanacağını söyleyebilirim. Herhangi bir yolculuğa çıkmak gibi bir durumunuz söz konusuysa yolculuğa çıkabilirsiniz. Herhangi bir yere gidebilirsiniz. Bu dönem birazcık yalnızlık çekiyor olabilirsiniz sevgili ateş burçları. Yalnızlığınızı da aslında kendi içinizde yaşıyorsunuz. Bu durumdan kaynaklı da birazcık duygusal anlamda da hani karşınızdaki insanlardan çok büyük destek göremiyor olabilirsiniz. Ancak yakın zamanda çok önemli kazanımlar sağlayacaksınız. Hayatınız gerçekten en kötü dönemleri atlatıp hayatınızın en güzel dönemlerine, yani şimdiye kadarki olan en güzel dönemlerine geçiş yapacaksınız diyebilirim sevgili ateş burçları. Şimdi ne yapıyoruz? Evet. Telefonum düştü. <laughs> Harika. Şimdi ne yapıyoruz? Aşk kartlarından şey yapıyoruz. Destek alıyoruz. Aşk kartları bize neler söyleyecek? Aşk kartları ateş burçları için bize neler söyleyecek? Hemen bakalım. Aşk kartları ateş burçları için bize neler söyleyecek? Eski sevgilin arayabilir. Ateş burçları, size hep ekslerden haberler geliyor. Neden? Neden oluyor böyle şeyler? Onu baştan çıkar diyor sevgili ateş burçları. Ve bir evlilik kartı çıkmış. Evlilik arifesinde olan ateş burçları için. Son bir tane daha çekelim mi ya? Ruh eşini çağırabilirsin diyor ateş burçları için. Bakalım ruh eşinizi çağırabilecek misiniz sevgili arkadaşlar? Umarım ruh eşiniz hayatınızdadır ve ruh eşinizi çağırabiliyorsunuzdur. Dileklerinizi dileyin, niyetlerinizi tutun. Böyle konuşamayan bir falcı <laughs> gördünüz mü acaba? Böyle. Evet. Bir yola gidiyorsunuz. Gerçekten önemli bir yol alma gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Yavaş yavaş ilerleyen, sizin hayatınızda yavaş bir ilerleme kaydettiğiniz bir durum var. Bu konuda herhangi birinden yardım isteme gibi bir durumunuz söz konusu. Yani şöyle size falın içinde göstereyim.
Öncelikle şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Hayatınızda yeni oluşmaya başlayan, yeni oluşmaya yüz tutmuş böyle ne bileyim hani bir durum söz konusu. Bu konuyla alakalı da hani yeni bir bebek de olabilir bu. Hani ancak bebeğiniz gibi, çocuğunuz gibi gördüğünüz bir şey de olabilir. Yani bu hayatınızla alakalı önemli bir atılımdan söz ediyorum. Bu konuyla alakalı çok güzel gelişmeler olacak sevgili arkadaşlar. Yani çok böyle köklü bir ağaç var. Bu köklü ağacın sizin hayatınızda belki hani temsil ettiği şey çok değer verdiğiniz bir kişi olabilir. Değerli gördüğünüz bir insan olabilir. Hani fikirlerine çok saygı duyduğunuz bir kişi olabilir. Ama geçmişten tamamen bağlarınızı koparacağınız bir döneme giriyorsunuz. Gerçekten geçmişten tamamıyla bağlarınız kopuyor ve kendi yolunuza bakma kararı alıyorsunuz. Özellikle ayrı olan, yani şu an aklında bir kişi olan ve hayatında hani eksinden haber bekleyen, geçmişten haber bekleyen ateş burçları için konuşuyorum. Geçmişle tamamen bağlarınızı koparıyorsunuz. Tamamıyla hani kendi hayatınıza bakma, kendi yolunuza gitme enerjisi içindesiniz, eğilimi içindesiniz. Ve bu konuda da çok önemli, yani bu konuda sizin için gerçekten çok mühim bir karar. Çünkü geçmiş size sıkıntıdan başka hiçbir şey getirmemiş. Bunu da biliyorsunuz. Dolayısıyla da tamamıyla geleceğe odaklı ve tamamıyla maddi odaklı bir döneme gireceksiniz. Maddiyat sizin için şu an gerçekten çok mühim ve çok önemli. <clears throat> Şöyle baktığım zaman çevrenizde çok fazla yalan, çok fazla riya, çok fazla ikiyüzlü insanlar var ve siz bunların hepsinin farkındasınız. Sadece zamanını bekliyorsunuz. Zamanı geldiği zaman herkesin yüzüne bir bir vuracaksınız. Size yaptıklarıyla alakalı, size söyledikleriyle alakalı her şeyi tek tek yüzlerine vuracaksınız arkadaşlar. Yani siz sadece önemli bir kazanım elde etmeyi bekliyorsunuz. Önemli bir gücü elinizde tutmayı bekliyorsunuz. Ciddi anlamda büyük bir kazanım da elde edeceksiniz ve önemli bir yolunuz var. O yolu da gitmek üzeresiniz. Biraz önce de kartlarda da çıktı. Bir yolculuğa çıkma durumu olan aslan, akrep burçları için söylüyorum. Önemli durumlarınız söz konusu. Güzel güzel dönemlere giriyorsunuz. Gerçekten birazcık daha az takıntılı olduğunuz, belki daha geçmişi daha az kafanıza taktığınız bir zaman dilimine gireceksiniz. Dediğim gibi zaten geçmişten tamamen bağlarınızı koparıyorsunuz sevgili arkadaşlar.
Biraz önce fincanda da çıktı, şimdi de çıktı. Bir Y harfli bir durum söz konusu. Y harfinden belki haber bekleyenleriniz varsa bu haberi de kısa zamanda alacaksınız. Daha hesapçı, daha böyle hani hesaplamalı bir döneme giriyor olabilirsiniz hayatınızda. Küs olduğunuz birisi varsa eğer, gerçekten böyle önemli bir hani büyük bir kavga sonucu küstüğünüz birisi varsa bu kişiyle yüz yüze geliyorsunuz, sorunlarınızı çözüyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ancak büyük hararetli bir konuşmanın ardından bu sorunlar çözülecek. Yani hayatınızdan bu insanı çıkarma gibi bir durum söz konusu olmayacak. Belki hayatınıza tekrar geri alacaksınız. Koruma altına aldığınız birkaç insan var. Koruma altına aldığınız bu insanlardan da güzel dönüşler alacaksınız. Yani aslında hayatınızda sadeleşmeye gittiğiniz bu dönemde çevrenizdeki insanlardan, hani iyilik yaptığınız insanlardan yine iyilik bulacağınız bir döneme giriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Benim bugünkü yorumlarım bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir ve buraya kadar izlediyseniz ne yapıyoruz? Abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.